Yalnız kaldığında güçlü olmayı öğrenmek. Hayatın en büyük derslerinden biri şudur. Bazen en büyük savaşlarımızı tek başımıza vermek zorunda kalırız. Etrafımızda insanlar olsa da içsel mücadelelerimizi bizim yerimize kimse çözemeyecek. İşte tam da bu yüzden zihinsel gücümüzü geliştirerek kendi kendimizin rehberi olmayı öğrenmeliyiz. Bugün Marcus Aurelius'un kişisel günlüğünden 15 derin stoacı ders paylaşacağım. Bu dersler yalnızca onun karakterini şekillendirmekle kalmadı, aynı zamanda tarih boyunca sayısız insanın hayatına yön verdi. Umarım siz de bu öğretilerden ilham alır ve kendi yolunuzu yeniden inşa edersiniz. Başlamadan önce, eğer hala abone olmadıysanız, abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. 1. Zihnin gücü, bedenin gücünden üstündür. Hayatta sizi gerçekten güçlü kılan şey, ne fiziksel gücünüz, ne de duygularınızın yoğunluğu. Sizi farklı kılan, zihninizi nasıl yönettiğinizdir. Bilinçli düşünebilme ve akıl yürütme yeteneği en büyük hazinenizdir. Ama çoğu zaman bu gücü kullanmazsınız. Neden mi? Çünkü zihin yerine duygular ve bedenin verdiği tepkiler sizi yönetmeye başlar. Mesela erken kalkmaya karar verirsiniz ama yorgun hissettiğiniz için alarmı ertelersiniz. Egzersiz yapmayı planlarsınız ama motivasyonunuz olmadığı için vazgeçersiniz. Bu noktada sormanız gereken en kritik soru şudur. Gerçekten ben mi karar veriyorum, yoksa alışkanlıklarım mı beni yönetiyor? Zihniniz güçsüzse, sizi ani arzular, tembellik ve kısa vadeli rahatlıklar yönetir. Ama zihinsel direncinizi geliştirirseniz, kararlarınızı duygulara değil akla dayandırmaya başlarsınız. İşte o zaman daha disiplinli, daha kararlı ve gerçekten güçlü biri haline gelirsiniz. Gerçek özgürlük, zihninizin iplerini elinize almaktır. Bunu yapmaya başladığınızda, hayatınızda fark edilir değişiklikler olacak. Hedeflerinize daha odaklı olacaksınız. Günlük kararlarınızı daha bilinçli vereceksiniz. Kendi kendinizi motive edebileceksiniz. Ve en önemlisi her şeyin kontrolünün sizde olduğunu fark edeceksiniz. Bedenin ve duyguların seni yönetmesin. Zihnin ipleri eline alsın. Bu farkındalıkla yaşadığınızda sanki uzun bir karanlık gecenin ardından güneş yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Çünkü gerçek güç dışarıdan değil, içeriden gelir. Unutmayın, zihninizi kontrol etmeye başladığınız anda hayatınız değişmeye başlar. Şimdi diğer derin öğretileri keşfetmeye devam edelim.
2. Kendinize saygı duyun. Yaptığınız her seçimin karakterinizin inşasında bir tuğla gibi olduğunu düşünün. Her karar ne kadar küçük görünürse görünsün, kim olduğunuza ve neyi temsil ettiğinize katkıda bulunur. Bu nedenle harekete geçmeden önce kendinize şunu sorun. İleride bununla gurur duyacak mıyım? Değerlerime sadık kalıyor muyum? Öz saygı, gerçekte inandığınız değerlere göre yaşamaktır. Başkalarının fikirlerini takip etmenin daha kolay olduğu anlarda bile bu cesaret ister. Çünkü en kolayı her zaman kalabalığa uyum sağlamak ve sürüklenmektir. Ancak hiçbir hedef bir sözü bozmayı, kendine saygıyı kaybetmeyi ya da kin taşımayı hak etmez. Gerçek güç, etrafınızdaki her şey yıkılıyor gibi görünse de sakin ve onurlu kalabilmektir. Cesaret, öfkeyle patlamak değil, zor anlarda bile duygularınızı kontrol edebilmek, nazik olmak ve dengeyi sağlamaktır. Bu, gerçek bir güç ve içsel denge işaretidir. Değerleriniz başkalarını memnun etmek için bir kenara bırakılmamalıdır. Kendinize saygı duymak sadece karakterinizde sağlam olmakla değil, aynı zamanda adil ve anlayışlı olmakla da ilgilidir. Öz saygı, fedakarlık gerektirse bile, ilkelerinize göre yaptığınız her seçimle inşa edilir. Bu, huzur ve tutarlılık dolu bir yaşam getiren günlük bir taahhüttür. Değerlerinize göre yaşadığınızda sarsılmaz hale gelen içsel bir güç geliştirirsiniz. Şimdi başlayın. Yorumlara "kendime saygı duyuyorum" yazın ve o andan itibaren hiçbir şeyin kendinize olan saygı ve dürüstlüğünüzden daha değerli olmayacağını kararlaştırın. 3. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görün. En başından beri, birileri bir şey satmaya çalıştıklarında, pazarlama dünyası ürünün gerçek değerinden daha fazlasını vaat eden sıfatlar kullanır. Örneğin, en yeni iPhone modeli, yalnızca bir telefon olarak değil, arkadaşlarınızın sahip olmak isteyeceği, size güç ve statü sağlayan, hatta sosyal bir avantaj sunan bir cihaz olarak tanıtılır. Şimdi bunun tam tersini hayal edin. Her şeyi daha basit bir şekilde, yarattığımız yanılsamalar ya da bize öğretilen düşünme biçimi olmadan görüyorsunuz. Filozof İmparator Marcus Aurelius, dönemin güç sembolü olan şarabı basitçe fermente edilmiş üzüm suyu, mor giysileri ise sadece boyanmış bir bez olarak tanımlarken bunu yapmıştı. Bu netliği sadece nesnelere değil, eylem ve davranışlara da uygulayabiliriz. Bazen fikirlerden, övgülerden ya da eleştirilerden etkilenmemize izin veririz. Ama bunlar gerçekten önemli midir? Verdiğimiz değer gerçek mi, yoksa sadece çarpıtılmış görüşümüzün bir sonucu mu?
Bir düşünün, birinin onaylamaması gerçekten bir fark yaratıyor mu? Ve iltifatların kalıcı bir etkisi var mı, yoksa sadece geçici bir tatmin mi? Sıklıkla görünüşe kapılırız ve arkasında ne olduğunu görmeyi unuturuz. Fikir basit. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görmek, bu geçici duygular veya gerçekçi olmayan beklentiler tarafından kontrol edilmemize engel olur. Aynı zamanda daha rafine bir eleştirel anlayış geliştirmemize ve manipüle edilmekten kaçınmamıza yardımcı olur. 4. Tepki vermeyi öğrenin. Huzur içinde yürüdüğünüzü ve aniden birinin size doğru taş attığını hayal edin. Bu taşlar, her gün karşılaştığımız kaba düşmanlıkları veya eleştirileri sembolize eder. Ancak bunlara karşılık vermek ya da kalbinizle taşımak yerine bunları öğrenmek için bir fırsat olarak düşünün. Eleştiri adil olduğunda onu alçak gönüllülükle kabul edin ve öz saygınıza zarar vermeden kişisel gelişiminiz için bir araç olarak kullanın. Gerçek öğrenme, kendinizi eleştirilerle tanımlamanıza izin vermeden, yapıcı eleştirileri nasıl özümseyeceğinizi bilmekten geçer. Eleştiri haksız veya kaba ise bunun kişisel değerinizi etkilemesine izin vermeyin. Bu eleştirilerin genellikle onları yapanların hayal kırıklıklarını yansıttığını unutmayın. Empatiyi diğer insanların kızgınlıklarını anlamak ve absorbe etmemek için bir kalkan olarak kullanın. Ve aynı şekilde birini düzeltmeniz gerekirse bunu saygıyla yapın. Size nasıl davranılmasını istiyorsanız öyle davranın. Kendinizi üstün hissederek değil, yardım etme niyetiyle düzeltin. Eğer karşınızdaki kişi sizi dinlemeye istekli değilse, sınıra saygı gösterin. Bu durumda uygulayabileceğiniz erdemlere odaklanarak yolunuza devam edin. İyilik, kötülüğe karşı en iyi panzehirdir. Nezaketle karşılık verdiğinizde, iç huzurunuzu kaybetmeden karşınızdakini silahsızlandırmış olursunuz. Bazı insanlar buna şaşırabilir. Bazıları ise anlamazlıktan gelmeye devam edebilir. Ancak önemli olan, başkalarının duruşu ne olursa olsun, karakterinize sadık kalmanızdır. Bu netlik, gerçeklikle başa çıkmak için daha fazla bilgelik getirir. Nihayetinde kötülük, yalnızca siz izin verirseniz huzurunuzu etkiler. Göreviniz, ne olursa olsun, kendi iyiliğinizi korumaktır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, en iyi intikam, düşmanınız gibi olmamaktır.
5. Algınız her şeyi değiştirir. Herhangi bir kötü düşünceyi daha hafif veya olumlu bir şeye dönüştürebilen bir zihinsel filtreniz olduğunu hayal edin. Bu, karşılaştığınız her duruma bakış açınızı değiştirmek gibi bir şey olurdu. Stoacılar bize her şeyin hayatımızdaki olayları nasıl yorumladığımıza bağlı olduğunu öğretir. Bu sadece olanlarla ilgili değil, nasıl tepki vermeyi seçtiğimizle de ilgilidir. Bu mutlak bir gerçek olmayabilir. Ancak günlük yaşam için pratik bir araçtır. Anlaşılması, Stoacı felsefeye yabancı olanlar için biraz zor olsa da aslında başımıza kötü şeyler gelmez. Sadece biz başımıza kötü şeylerin geldiğini düşünürüz. Marcus Aurelius şöyle der: Kanaatini ortadan kaldırırsan, kötülüğe uğradım şikayeti ortadan kalkar. Şikayetini ortadan kaldırırsan, zarar ortadan kalkar. Yağmurlu bir günü düşünün. Yağmuru bir sıkıntı olarak görebilirsiniz. Trafik daha da kötüleşecek, minibüs veya otobüsler yavaşlayacak ve belki ıslanacaksınız. Ya da başka bir yaklaşım seçebilirsiniz. Hayatta olduğunuz, yağmuru hissettiğiniz ve bir iş gününden sonra eve dönme fırsatına sahip olduğunuz için minnettar olmak gibi. Durum aynı. Fakat algınız her şeyi değiştirir. Buradaki zorluk, dünyayı daha net görebilmek için pencerenin camını temizlemek gibidir. Zihinde oluşan olumsuz izlenimleri temizlemektir. Bu sorunları görmezden gelmek değil, onların düşüncelerinize hakim olmasına izin vermemek anlamına gelir. Temel olarak hayatınızı tanımlayan şey ne olduğu değil, ne olduğu hakkında nasıl düşündüğünüzdür. Düşüncelerinizi daha olumlu bir şeye yönlendirmeyi öğrenmek için sırrı budur. Bu da pratik ve niyet gerektirir ama mümkündür. Düşüncelerinizi gözlemleyin. Uyandığınızda aklınızda ne var? Uykuya dalmadan önce gün boyunca neleri düşünüyorsunuz? Hayatınızın ritmini belirleyen bu düşüncelerdir. Marcus Aurelius'un sözlerini hatırlayın. Ruhunuz, düşüncelerinizin rengiyle boyanır. Bu nedenle bu renkleri özenle ve farkındalıkla seçin. 6. Kendinizi dünyadan soyutlamayın. Hepimizin aynı gemide olduğunu ve birlikte hayata yelken açtığımızı hayal edin. Topluluk içinde yaşamak ve birbirimizi desteklemek için yaratıldık. Bazen birinin öfkesi, kırıcı sözleri veya moralimizi bozan tavırları bize dokunabilir. Ama bu, dünyaya iyi şeyler yapmaktan sizi alıkoymasın. İyilik yapmak, doğru olanı yaptığınız için gelen tarifsiz bir tatmin hissi yaratır.
Etrafınızdaki insanlara hata yaptıklarında bile onları anlamaya çalışarak yardım edin. Çünkü nihayetinde hepimiz zaman zaman hata yaparız ve hayat kin taşımak için çok kısadır. Başkalarının kusurlarını kabul etmek sizi daha anlayışlı yapar ve yolculuğunuzu daha hafif hale getirir. Unutmayın, başkalarının eylemleri ancak siz izin verirseniz canınızı yakar. Nasıl tepki vereceğinizi ve kalbinize hangi duyguları alacağınıza yalnızca siz karar verebilirsiniz. Birlikte yaşamanızı güzelleştirmenin basit bir yolu, etrafınızdaki insanların olumlu özelliklerine odaklanmaktır. Herkesin kendine özgü bir enerjisi, etkileyici bir yanı veya içten gelen bir cömertliği vardır. Bu yaklaşım, insanlara bakış açınızı değiştirmekle kalmaz, aynı zamanda sevdiklerinize karşı daha iyi bir insan olmanıza da ilham verir. 7. Sadece şikayet etmeyin, harekete geçin. Hangi durumda olursanız olun, şikayet etmemek için bilinçli bir çaba gösterin. Önünüzdeki işe kararlılıkla ve odaklanarak yaklaşın. Şikayet etmek, yalnızca enerjinizi çalar ve zihninizde engeller oluşturur. Oysa harekete geçmek, sizi çözüme en çok yaklaştıran şeydir. Görevin üstesinden tek başınıza gelemeyeceğinizi fark ederseniz yardım isteyin. Bunda utanılacak bir şey yoktur. Tam tersine bu, bir olgunluk ve gelişme arzusunun işaretidir. Ancak yardım isterken bile bunu sızlanmadan, sessizce ve şikayet etmeden yapın. Şikayeti susturduğunuzda ve sızlanmaları somut adımlarla değiştirdiğinizde daha güçlü ve dirençli bir zihin yapısına yer açarsınız. Stoacılık, bize gerçek gücün sükunetle hareket etmekte, her zorlukla cesaretle yüzleşmekte ve gerçekten önemli olana odaklanmakta yattığını öğretir. 8. Hayat kısadır. Hayatın baş aşağı çevrilmiş bir kum saati gibi olduğunu hayal edin. Düşen her kum tanesi asla geri getiremeyeceğiniz bir andır. Zaman hızla akıp gidiyor ve ölüm kaçınılmazdır. Bu yüzden harekete geçmenin tam zamanı şu andır. Adalet, dürüstlük, cesaret, özdenetim ve sağduyu gibi temel değerleri pusulanız olarak seçin. Kaç kez planlarınızı ertelediniz veya fırsatları kaçırdınız? Başkalarından onay almayı ya da bir şeyleri yarına ertelemeyi bırakın. Harekete geçme zamanının geldiğine şimdi karar verin. Sonsuza dek yaşayacakmış gibi yaşamak bir yanılsamadır. Ölüm her an yanı başımızdadır ve pişmanlık sürekli ertelemeyle büyür. Bu bakış açısını değiştirmek için hayatınızın tamamının geride kaldığını ve bugünün yeni bir yaşamın ilk günü olduğunu hayal edin.
Doğru yaşamak için ikinci bir şans elde etmişsiniz gibi. Sahip olduğunuz zamanın geri kalanında bunu tekrar yapma fırsatınız olsaydı, neyi farklı yapardınız? Ruh, büyüme arzusunu koruduğu sürece beden yaşlansa bile yeniden başlamakta utanılacak bir şey yoktur. Hayalleriniz tam olarak hayal ettiğiniz gibi gerçekleşmese bile, yine de içsel özgürlüğe ulaşabilir, alçak gönüllülük geliştirebilir ve başkalarına hizmet edebilirsiniz. Stoacı ilkelere göre yaşayabilirsiniz. 9. Doğru olanı yapmayı seçin. Bir sınıfta olduğunuzu ve etrafınızdaki herkesin sınavda kopya çektiğini hayal edin. İyi bir not almanın en kolay yolu bu gibi görünüyor ve aynı şeyi yapmanız için üzerinizde büyük bir baskı var. Ancak bunun doğru olmadığını biliyorsunuz. Zor da olsa, kendi değerlerinize sadık kalmayı ve soruları dürüstçe yanıtlamayı seçiyorsunuz. Bu durum sizi dezavantajlı gibi hissettirebilir. Ancak en önemli olan, doğru olanı yapmış olmanın verdiği iç huzurdur. Eğer bir şey doğru değilse, onu söylemeyin. Eğer bir şey adil değilse, onu yapmayın. Sırf başkaları yapıyor diye yanlış olanın peşinden gitmeyin. Doğru yapmak, dünyadaki herkesi memnun etmek değildir. Kimse bakmasa bile değerlerinize saygı duymaktır. İyilik yapmak, basit ama güçlü bir seçimdir. Karşılığında bir şey ya da övgü beklemeyin. Yardım etme eyleminin kendisi zaten bir ödüldür. Başkalarının kötü davranışlarının sizi yolunuzdan saptırmasına izin vermeyin. İlerlemeye odaklanın. Ne kadar küçük olursa olsun, her olumlu eylem önemlidir. Onlar fark etmese bile siz doğru yolda olduğunuzu bilirsiniz. En önemli şey başkalarını memnun etmek için değişmeden, inandığınız şeye sadık kalmaktır. Alkış ya da onay beklemeden iyilik yapmaya devam edin. 10. Niyet eksikliği israftır. Şimdi bir süpermarkette olduğunuzu, elinizde alışveriş listesi olmadan bir arabayı ittiğinizi hayal edin. Gerçekten gerekli olup olmadıklarını bilmeden rastgele bir şeyler almaya başlıyorsunuz. Sonunda sepet doluyor ama gerekli eşyalar geride kalıyor. Netlik olmadan yaşamak, planlamadan alışveriş yapmaya benzer. Değer katmayan şeyler için enerji ve zaman harcarsınız. Niyet eksikliği bir israftır. Eylemlerimiz bir amaçla uyumlu olmadığında, bizi hedeflerimize yaklaştırmayan rastgele seçimler yaparız.
Hangi limana yelken açtığımızı bilmediğimiz için hiçbir rüzgarı kullanamayız. Niyetle hareket etmek, seçimlerinizi net prensipler ve belirli hedefler doğrultusunda yönlendirmektir. Gününüzü, üzeri dağınık kağıtlar ve eşyalarla dolu bir masa gibi düşünün. Eğer düzenlemezseniz, ihtiyaç duyduğunuz şeyi bulmanız zorlaşacaktır. Aynı şekilde düşüncelerinizi gözlemlemezseniz, önceliklerinize uymayan düzensiz davranışları sürdürmeniz kolay olur. Bu yüzden kendinize her zaman şunu sorun. Şu anda ne düşünüyorum? Şu anda nasıl bir insanım? Eylemlerinizi ve düşüncelerinizi yönetir ve düzenli bir şekilde hareket ederseniz huzur bulursunuz. Zihninizde olup bitenleri görmezden gelirseniz, mutsuzluk, güvensizlik ve kaygı artma eğilimi gösterir. Huzur, etrafınızda olup bitenlere değil, içinizde olup bitenlere bağlıdır. İçsel olarak odaklanarak dışsal zorluklar karşısında bile huzur bulabilirsiniz. 11. Kendinize inanmanın gücü. Çoğu zaman başkalarının düşüncelerine kendi düşüncelerimizden daha fazla değer veririz. Oysa önceliğimiz kendimiz olmalıdır. Eleştiri veya yargılardan korkmadan inandığımız şeyi takip edebilmek için kendimize güven duymalıyız. Kaç kez uyum sağlamadığınız insanları memnun etmeye çalıştığınızı bir düşünün. Bu sürekli kabul arayışı bizi kendi özümüzden uzaklaştırabilir. Marcus Aurelius, övgülerin amacımız olmaması gerektiğini söyler. Çünkü bu, önem yanılsaması yaratabilir ve eylemlerimizi övgü ve tanınma arayışına yöneltebilir. Bu döngüden çıkmak için şu gerçeği kabul edin. Seçimlerinizi herkesin anlayacağı şekilde açıklamak zorunda değilsiniz. Sebepleriniz sizindir ve önemli olan da budur. Memnun etme ihtiyacından özgürleşin ve kendinize sadık kalmaya odaklanın. Önümüzdeki günlerde onay arayışını bir kenara bırakın ve inandıklarınıza sadık kalma taahhüdünü üstlenin. İnançlarınızı güçlendirdikçe bağımsız bir zihniyet geliştireceksiniz. Önemli olan artık başkalarının onayı değil, kim olduğunuzdan duyduğunuz memnuniyet olacaktır. 12. Çeşitlilik, yaşamın bir parçasıdır. Evren yalnızca bizim etrafımızda dönmüyor. Yaşadığımız zorluklar ve karşılaştığımız problemler yalnızca bize özgü değil. Daha zorlu bir yaşam için seçilmiş değiliz. Hayatın içinde geri dönüşler, hatta trajediler de olduğunu kabul etmek, gerçekten yaşamak ne demek, bunu anlamaktır. Hepimiz bir noktada engellerle yüzleşiriz. Stoacılar bize zor zamanlardan kaçmak yerine bu zorlukları göğüsleyebilmek için içsel bir güç geliştirmemiz gerektiğini öğretir.
Kötü bir şeyin asla başımıza gelmeyeceği umuduna sıkı sıkıya bağlandığımızda, kontrolümüz dışında olanlara odaklanırız. Bu da bizi daha kırılgan ve hayal kırıklığına açık hale getirir. Gerçek sır, dayanıklılık geliştirmektir. Bu, hepimizin ulaşabileceği bir güçtür. Marcus Aurelius bize gerçek gücün içten geldiğini hatırlatır. Bu acıdan kaçmak değil, onu göğüsleyebilme cesaretine sahip olmaktır. Bu dayanıklılık, birkaç kişiye verilmiş bir hediye değil, hepimizin yapabileceği bir seçimdir. 13. Bağımsız olun. Hayatta sağlam ve bağımsız bir duruş sergilemek, her fırtınaya dayanabilecek bir temel inşa etmek gibidir. Bu, başkalarının yükünüzü hafifletmesini beklemeden sorumluluklarınızı üstlenmek anlamına gelir. Hayat sizi nereye sürüklerse sürüklesin ya da önünüzde nasıl zorluklar belirmiş olursa olsun, ayaklarınızı yere sağlam basmak ve cesaretle yüzleşmek zorundasınız. Korkunun eylemlerinize hükmetmesine izin vermeyin. Başarısız olma ihtimaline odaklanmak yerine doğru olanı yapmaya odaklanın. Dünyanın başarısızlık ihtimali karşısında bile doğru olanı yapmaya öncelik veren insanlara ihtiyacı var. Davranışlarınızın karakterinizi temsil ettiğinden emin olduğunuzda, kimse görmüyorken bile dürüstlükle hareket eder ve değerli bir yaşam sürersiniz. Nihayetinde bağımsız olmak, mükemmel olmak değil, her seçimde kendinize karşı dürüst olmak anlamına gelir. 14. Minnettarlığınızı ifade edin. Minnettarlığı, günlerinizi dönüştürebilecek bir ışık olarak hayal edin. Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde, Türkçe adıyla Kendime Düşünceler, bunun ne kadar doğru olduğunu bize gösterir. Kitabının başında, gençliğinde öğrendiklerine ve büyüme yolunda destek olan insanlara duyduğu minnettarlığı dile getirir. Karakterini şekillendiren değerlere, öfkesini kontrol etmesine, cömert olmasına ve yaşamda güçlü durmasına vesile olan her şeye değer verir. Onun için şükran, sadece armağanlara karşı duyulan bir minnettarlık değil, içten bir şekilde takdir etmektir. Asıl önemli olanları ihmal etmemek, bahanelerle zamanı boşa harcamamaktır. Bize dostlarımızı dinlemeyi, öğretmenlere saygı duymayı ve çocuklara gerçekten dikkat vermeyi hatırlatır. İyi bir insan olmak, sadece konuşmak değil, her gün nazik davranmak, gereksiz eleştirilerden kaçınmak, herkese saygı göstermektir. Marcus Aurelius'un bu dersleri, her deneyime ve etrafımızdaki her kişiye değer vermemiz gerektiğini hatırlatır.
Şükran, her ana daha fazla anlam katmamıza ve onunla büyümemize yardımcı olur. 15. Tekrar yola koyulmak için pratik yapın. Hepimiz istisnasız hatalar yapmışızdır. Önemli olan hatanın kendisi değil, ayağa kalkıp ilerlemeye ne kadar istekli olduğumuzdur. Yolunuza ne kadar hızlı dönerseniz, zorluklar karşısında o kadar güçlü olursunuz. Derin değişimlerin gerçekleşmesi zaman alır ve geriye düşmek sürecin bir parçasıdır. Önemli olan bu hataları fark etmek ve azimle rotayı yeniden belirlemektir. Başarısız olduğunuz için vazgeçmenizi söyleyen iç sesinize kulak asmayın. Kötü bir gün ilerlemenizi silmez. Kötü bir hafta, kötü bir yıla veya kötü bir hayata dönüşmek zorunda değildir. Kusurlu bile olsa her küçük ilerlemeye değer verin. Hedeflerinize odaklanın ve gururdan ya da takdir edilme ve alkışlanma ihtiyacından kaçının. Dışarıdan gelen hayranlık arayışı, sizi gerçekten önemli olan şeyden, kişisel gelişiminizden uzaklaştıran bir dikkat dağıtıcıdır. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.